Evet, bugünkü derinlemesine dalışımızda online bir fırtınanın tam merkezine iniyoruz. Konumuz yayıncı Pirate Software yani Jason "Thor" Hall ile oyuncu hakları savunucusu Stop Killing Games hareketi arasındaki bayağı ses getiren o çarpışma.
Aynen öyle. Elimizdeki kaynaklar da hani bu olayın nasıl başladığını, Thor'un kendi projesiyle nasıl bir çelişkiye düştüğünü ve kurmaya çalıştığı o uzman imajının neden sarsıldığını bayağı detaylı anlatıyor.
Peki bizim amacımız ne burada? Aslında bu karmaşık görünen durumu sizin için biraz daha anlaşılır kılmak. Yani dijital oyun sahipliği gibi hassas konulara ve bir içerik üreticisinin sorumluluklarına biraz daha yakından bakmak.
Ve tabii bir otorite figürünün nasıl kendi sözleriyle, kendi eylemleriyle ters düşebildiğini de görmek ilginç olacak.
Her şey Ubisoft'un The Crew oyununun sunucularını kapatmasıyla patlak verdi, değil mi?
Evet, oradan başladı. Oyuncular hani parasıyla satın aldıkları bir oyuna bir gün ansızın erişemeyince doğal olarak büyük bir tepki oluştu.
Hı hı.
İşte bu tepkinin içinden de Stop Killing Games yani kısaca SKG hareketi doğdu.
Kurucusu Ross Scott'ın talebi de aslında çok temel bir şeydi sanki.
Çok basitti aslında, evet. Şirketler bir oyuna desteği bitirdiğinde onu tamamen yok etmesin diyordu. Oyuncular bir şekilde oynamaya devam edebilsin.
Mesela bir çevrim dışı mod olabilir ya da kendi sunucularını kurma izni falan gibi, değil mi?
Aynen. Özel sunucu imkanı gibi çözümlerle oyun yaşatılsın isteniyordu. Son derece makul bir talep aslında.
Ki PewDiePie gibi çok büyük isimler bile destek verdi bu fikre.
Hı. Destek gördü. Ama tam da bu sırada kendini hem oyuncuların dostu hem de böyle eski, tecrübeli bir sektör uzmanı gibi sunan Pirate Software yani Thor beklenmedik bir şekilde çıktı ve SKG hareketine çok sert bir üslupla bu aptalca diyerek saldırdı. Bu bayağı şaşkınlık yarattı tabii.
Şaşırtıcı gerçekten. Peki Thor'un gerekçeleri neydi? Neden aptalca bulduğunu söyledi?
Kaynaklara göre işte sunucu maliyetleri, fikri mülkiyet hakları gibi konuları öne sürdü. Ama SKG'nin zaten önerdiği o pratik çözümler, hani az önce bahsettiğimiz özel sunucular gibi fikirler, bu argümanlarda pek de dikkate alınmıyordu sanki.
Yani o kısım biraz es geçilmiş gibi miydi?
Evet, sanki bilinçli bir şekilde göz ardı ediliyordu. Ve işin en ironik kısmı da burada başlıyor aslında.
Nedir o?
Thor'un bu yüksek perdeden hani dikkat çeken saldırısı aslında o sıralar biraz ivme kaybetmeye başlamış olan SKG kampanyasına resmen can suyu oldu.
Ciddi misin? Nasıl yani?
Tartışma bir anda alevlendi, konu çok daha fazla insana ulaştı.
Ve imza kampanyası birdenbire hedefine ulaştı, hatta geçti bile.
İnanılmaz. Yani Thor durdurmaya çalıştığı hareketin istemeden en büyük reklamını yapmış oldu.
Aynen öyle. Kaynaklar da zaten imza sayısındaki o büyük sıçramanın tam da Thor'un bu çıkışından sonra yaşandığını gösteriyor. Kendi kalesine gol attı diyebiliriz belki de.
Bu başlı başına bir ironi zaten ama bir de Thor'un kendi projesi var, Heartbound. Oraya bakınca durum daha da ilginçleşiyor sanki.
Hem de nasıl? Neredeyse 10 yıldır hani erken erişim statüsünde olan bir oyun, Kickstarter'da verilen sözlerin de tam olarak tutulmadığına dair eleştiriler var.
Yani bitmemiş bir proje hala.
Evet. Ve daha da çarpıcısı ne biliyor musun? Bu oyun tek kişilik hikaye odaklı bir oyun olmasına rağmen Thor buna sürekli internet bağlantısı gerektiren bir DRM sistemi kurmuş.
Ek kişilik oyuna mı? Neden?
İşte orası muamma. Üstelik teknik analiz yapan kaynaklar diyor ki bu DRM sistemi aslında çok kolay aşılıyor. Yani pratikte pek bir işlevi de yok.
İşte bu inanılmaz bir çelişki. Başkalarının oyunlarını yaşatma fikrine aptalca derken, kendi bitmemiş tek kişilik oyununa işlevsiz bir online zorunluluk ekliyor.
Tam olarak bu. İkiyüzlülük eleştirileri de buradan geliyor zaten. Hani içerik üreticisi sorumluluğu nerede kaldı diye soruyor insanlar.
Peki ya o uzman geliştirici imajı? Heartbound'un kod kalitesiyle ilgili de bir şeyler vardı sanırım.
Evet, spagetti kod diye bir tabir kullanılıyor. Yani o kadar karmaşık ve birbirine girmiş ki kod yapısı, bir parçasını değiştirmeye kalksan bütün sistem çökebilir. Tıpkı bir Jenga kulesi gibi düşün. Bu tür ciddi teknik eleştiriler de geldi.
Thor'un bunlara tepkisi ne oldu peki? Mesela Coding Jesus gibi isimlerden gelen eleştirilere?
Kaynaklara göre yine aynı savunmacı ve hatta saldırgan tavır. Eleştiriyi kabul etmek yerine eleştirene yüklenme eğilimi. Hatta bazı temel programlama kavramları hakkında bile yanlış bilgiler verdiği, hatalı konuştuğu iddia ediliyor.
Anladım. Yani bu münferit bir olay değil gibi duruyor o zaman.
Kaynaklar öyle gösteriyor, evet. Geçmişteki bazı olaylara bakınca işte Lyric Wolf iddiaları var, World of Warcraft hardcore topluluğuyla yaşanan gerilimler var, benzer bir davranış kalıbı göze çarpıyor maalesef.
Nedir o kalıp?
İşte hatayı kolay kolay kabul etmeme, eleştiri gelince hemen savunmaya geçip karşı saldırı yapma ve kendini bir şekilde mağdur gösterme durumu.
Bu da tabii zamanla o inşa ettiği otoriteyi ve güvenilirliği ciddi şekilde sarsıyor.
Kesinlikle güvenilirlik zedeleniyor.
Sonuç olarak baktığımızda elimizde ne var? Bir yayıncı, bir tüketici hareketini bitirmek için yola çıkıyor ama tam tersi istemeden o hareketi zafere taşıyor.
Aynen, büyük bir ironi.
Ve Thor'un o özenle kurduğu bilge uzman, oyuncu dostu imajı da kendi eylemleri, kendi çelişkileri yüzünden büyük bir darbe alıyor.
Bu olay bize bir kez daha şeyi gösterdi. Online toplulukların gücünü, şeffaflık talebinin ne kadar baskın olabileceğini ve hani sorgulanamaz gibi duran otoritelerin bile aslında ne kadar kırılgan olabileceğini.
Dijital oyun sahipliği kavramı ve geliştiricilerin oyunculara karşı sorumlulukları üzerine de düşünmek için iyi bir örnek oldu aslında.
Kesinlikle. Ve belki dinleyicilere de şunu sormak lazım. İnternette karşılaştığınız o uzman figürlere ne kadar güveniyorsunuz?
Evet, iyi bir soru ve bir kişinin yarattığı imajla başka yerlerdeki veya özeldeki eylemleri arasında böyle bir çelişki gördüğünüzde bu sizin için ne anlama geliyor? Üzerine düşünmeye değer.